Bugün de Arkas'ı birlikte playoff'u garantilemiştik. Bugün de mutluyuz. Bu maçı da kazandık. Zaten garantiydi playoff'umuz. Artık Eskişehir'de Şubat ayında başlıyor olan playoff'lara hazırlanacağız. Onun için mücadeleye devam edeceğiz. İnşallah da Denizli'nin ilk hedefimiz birinci ligdi. Öyle yola çıkmıştık. İnşallah playoff'lardan da başarıyla elde edip birinci lige merhaba diyeceğiz ve Deniz tarihinde ilk başarmış olacağız. Onun için çok mutlu olacağız.
Bütün bu bizi desteklemeye gelen Denizli halkına teşekkür ediyoruz. Evimizdeki son maçtı. Bizler için çok değerliydi. Çünkü biz artık ikincilikten birinciliğe çıkmak istiyoruz ve vedalaştık Denizli ile. Artık birincilik müsabakaları için Eskişehir'e gidiyoruz. Bizler için zor bir müsabaka olacağını biliyorduk fakat oyunu biraz rolan tutmak zorundaydım. Çünkü playoff'u düşünüyorum, oyuncularımın sakatlığı, işte performanslı bir sürü parametre var. Bunları düşünmek zorundaydık. Ama kazanmasını da bildik. Öncelikle buraya gelen herkese teşekkür ediyorum. Dediğim gibi inşallah birincilikle beraber bunu taçlandıracağız. Eksik olduğumuz bölgeler var. Oraya öncelikle takviyelerde bulunacağız. Daha sonraki süreçte tabii ki de bir hazırlık dönemi tekrar yaşayacağız, geçireceğiz. Rakiplerimizi iyi analiz ediyoruz. Şu anda bunun çalışmalarına çoktan başladık. Çok fazla Değişken var biliyoruz ama biz başaracağız ya. Çünkü bize inanan çok fazla insan var. Bu inananları mutlaka burada gururlandırmak istiyoruz. Denizli tarihinde ilk defa bir tarih yazarak birinci lige mutlaka çıkacağız.
Seyircimizin önünde son maçımızdı bu. Bundan sonra işte bir İzmir deplasmanımız var. Altekno'yla oynayacağız. Daha sonra Eskişehir'e playoff'lara gideceğiz. Bu maç bizim için bir antrenman maçı gibiydi. Seyircimize de güzel bir maç izletmek istedik son maçımızda. Güzel bir galibiyet oldu. Playoff öncesi de bizim için bir hazırlık oldu. Çünkü orada daha zor rakipler bizi bekliyor. O yüzden ama takımımız durumu çok iyi. Orada gidip ilk başta yarı finalde, finallere çıkıp finallerden de birinci lige çıkmak istiyoruz. Playoff zor. Orada her şey olabilir. Ama işte dediğim gibi ben takımıma da güveniyorum. O yüzden yani hedefimiz olan birinci lige çıkacağımıza inanıyorum. Çünkü takımımızın belli bir kapasitesi var. Bu kapasiteyle de diğer takımları da az çok izliyoruz. Nasıl olduklarını. O yüzden hedefimize ulaşacağımıza inanıyorum.